Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç telefonu elime almadım. Video da çekmedim açıkçası. Sadece çorba yaptım Rüzgar içsin diye. Eşim aradı, market alışverişine gidelim falan dedi. Şimdi geldi eşim. Çorbalarımızı içip market alışverişi yapmaya gideceğiz. Market alışveriş videolarını sevenler de var. Çekmeyecektim ama bir arkadaşım çek dedi. Bence ben seviyorum öyle videoları izlemeyi dedi. İzlerler dedi. Sırf onun için dedim video başlatayım. Şimdi çorbayı falan içelim. Gelince yeriz yemeğimizi ama şimdi çorba içip gidelim dedik. Günlerdir hiçbir iş yapmıyordum. Eşim evdeydi zaten. Bugün de iş yapayım dedim. Toz deterjanım bitmiş. Çamaşır falan yıkamam lazım bir sürü ama işte alışverişe gidip geldikten sonra, deterjanlarımızı aldıktan sonra bayağı bir temizlik bekliyor beni. Çünkü rahat 5 gündür hiç adam akıllı temizlik yapmadım. Genelde mutfağı süpür, sil. Diğer yerleri sadece direkt süpür. Süpürmediğim günler de oldu tabii ki. Bugün dedim adam akıllı bir iş yapayım. Onu da deterjan az olunca içimden gelmedi. Öyleyse dedim videoyu da başlatmayayım, ne çekeceğim. Şimdi dedim market alışverişine gitmişken arkadaşım da öyle söyleyince videoyu başlatayım dedim. Kendime çiçek almak istiyorum. Kaktüsleri bu ara çok istiyorum. Bayağıdır istiyorum ama istediğim gibi kaktüs hiçbir zaman göremedim. Bu sefer de alışverişe Migros'la A101'e gideceğiz. Migros'ta kaktüs vardır diye biliyorum. Eğer kaktüs falan varsa alacağım. Bir de A101'den kolonşya mıydı? Değişik bir çiçek. Annemgilin orada görmüştüm ama bizim A101'de yoktu. O zaman almamıştım. Tamam annem bekle dur. Şunu da temizleyeyim. Getir elini. Hop hop hop. Tamam. İşte o çiçekten aldım ama çiçek toprağım yok. Bir tane çiçek toprağı alayım. Onu ekeceğim. Bu ara çiçekleri seviyorum ama böyle rengarenk çiçekler olacak. İki tane kaktüsüm var ama nasıl kaktüs? <laughs> Semadan gittiğimde istedim. Böyle küçücük parçasını aldım. Toprağa ektim ama böyle bardak gibi bir şeye ektim. Büyürlerse onlara küçük küçük saksı alacağım. Öyle. Ben market alışverişine gitmeyi çok seviyorum. Çünkü her market alışverişine gittiğimde ufak da olsa bir şey alıp kendimi mutlu ediyorum. O yüzden markete gideceğimiz günleri heyecanla <laughs> bekliyorum. Bakalım bu sefer ne alacağım kendime. Geçen ay da market alışverişi yapmadık. Zaten yapsaydık video çekmiş olurdum. Geçen ay market alışverişi yapmadığımız için de bu ay evde bayağı eksikler var. Bir an önce çorbamızı falan içelim. Saatte 6'yı 5 geçiyor. Bir an önce gidelim. Evimize gelip daha yerleştireceğim. Buzdolabının içini bayağı temizledim ama yine de biraz daha aldıklarımı getirdikten sonra temizlerim. Öyleyse market alışverişinden sonra görüşürüz.
Biz alışverişten geldik. Şimdi saat 10 oldu. Bayağı da yorulduk. Sevenler olduğu için sırf bu videoyu çekiyorum. Video çekerken aslında ben de pek fazla keyif almıyorum. Yani olan var olmayan var. Ama izleyenler olduğu için benim de izlenmem lazım. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi aldıklarımı tek tek göstermeye başlıyorum. Biz A101'le Migros'tan yaptık alışverişimizi. Söylediğim gibi gitmeden önce de geçen ayda ben market alışverişi yapmadım. O yüzden bu ay biraz daha yüklü bir alışveriş oldu. Aa, bura şey. Sonra Migros'tan 3 tane yarım yağlı süt aldım. Normalde ben BİM'in sütünü seviyorum. A101'in sütünü hiç beğenmiyorum. Migros'un daha önce aldım ama nasıl bilmiyorum. 3 tane dediğim gibi. Böyle ideal marka. Bu da Migros'un küçük boy buzdolabı poşeti aldım bir tane. Yine bu kolalar eşimin işi. <laughs> Ben pek aramam ama o bol bol içer. Gitmeden önce de demiştim kaktüsler için saksı alacağım diye. Böyle 2 tane saksı aldım. Bunların fiyatı 4 lira mıydı ya? Yanlış bir şey mi bakıyorum? <laughs> Bu değil. Sen bul da oradan. Söyle. Şimdi merak edenler olur. 475 ya da 4,5 gibi bir şey diye hatırlıyorum. Şimdi eşim baksın. Sonra 2 tane kendime böyle sunumluk bir yerlerde kullanırım diye aldım. İçine ketçap mayonez de konulur. Çok da hoşuma gitti. Pembesi vardı, beyazı vardı. Böyle petrol mavisi gibi mavisi vardı. Eşim siyah seçti, ona sordum. 2 tane böyle siyah aldım. Malum bu ara bol bol sunum yapıyorum. Bunun fiyatı da 7.95 değil mi?
4 lira. 4, 7.95.
Bunlar 7.95. Bu 4 mü?
4 lira.
Bu 4 liraymış. 2 tane aldım. Hepsinin fiyatını da bilmiyorum. Eşim de aldı, arabaya attı. Ben de aldım. Böyle 30'lu yumurta aldık. Medium'muş. Niye medium aldın ki?
Vardı.
Bu ara bize yumurta dayanmıyor.
Üçüncü kolumuz var.
Bu üçüncü kolimiz ama 12 tanesini Sema'ya verdim. 2 tanesi çöpe gitti. Yani bir kolye yedik şurada bir haftada falan değil. Hadi 10 gün olsun. Bir koliden de fazla. Ama gerçi tatlı yaptım ya, o yüzden çok gitti. 5 kilo şeker aldık. Bunun fiyatını da bildiklerini söyle, 23 lira mıydı?
Bu çok kötüymüş ya. Pişirme kağıtları çok pahalıydı. 15 lira falan. Bunu 5 ya da 6 liraya aldım. İçinde de azmış. 8 taneymiş. O yüzden 2 tane aldım. Malum lazım oluyor. Sık sık bir şeyler yapıyoruz. 2 tane pişirme kağıdı aldım. Bir büyük boy çöp poşeti aldım. Bunu ilk defa kullanacağım. Nasıl bilmiyorum ama videolarda birinde görmüştüm. Memnundu kullanan. O yüzden bir büyük boy aldım. Bu 10 liraydı. Bir de küçük boya, orta boy aldım. Bu da 10 liraydı değil mi? 9.90 falan.
Evet.
Dedim her zaman çöpüm çok olmuyor. Orta boy alayım. 2 tane çöp poşeti aldım. Torku'nun süzme peynirini aldık. Normalde içim veya sütaş alıyorduk. Bu sefer de dedik Torku'yu deneyelim. Bunun fiyatı 13 lira.
11 lira.
11 lira. 11 liraydı bunun fiyatı. Şöyle Nescafe aldım. Bu da 10'lu. 7,5 muydu? 7,5 falan öyle bir şey bu. Pudinglerin fiyatını 3 lira. 3 lira 10 kuruş. Pakmayan'ın 2 tane böyle pudingini aldım. Çikolatalı. Bu çilekli pudingi de oğlum istedi. Yer mi bilmiyorum ama bir de çilekli puding aldık. Prenses tatlısı yaparım olmadı bununla. Ondan sonra şöyle salatalık aldım. Bu da 5,5 lira falan bir şeydi de. Aa, bundan haberim yok, fiyatını da bilmiyorum. Hani bu altın ayıcık 4,5 liraymış.
Onu Rüzgar aldı.
Rüzgar 2 tane oyuncak yumurta aldı. Daha önce de söylediğim gibi çikolatasını yemiyor aslında sırf oyuncağı için. Pembe olan Asya'nın, mavi olan kendinin. Her fırsatta Rüzgar Asya'yı da düşünüyor. Ne alırsa pembesi Asya'nın, mavisi kendinin. Şöyle kaktüs falan demiştim, çiçek demiştim. Onun için çiçek toprağı aldım. 5 kilo 6,5 liraydı bunun fiyatı. Bunu böyle de vereyim eşime. Şöyle biraz patates aldım. Biraz da soğan aldım içerisinde. Ama tabii bu patates bize yetmez. Daha patates alacağım. Bunları da böyle vereyim. Kilo fiyatını falan bilmiyorum. A101'den böyle selpan havlu kağıdını aldık.
17.
Bu da 17 lira değil mi? 17 liraya aldık bunu da. Şöyle bir kıvırcık aldım. Burası da biraz kötü ama en iyisi buydu. Bu yapraklarını çıkartırım artık. Sonra 2 tane dereotu, 2 tane de maydanoz aldım ama şey yapmayı düşünüyorum. Bu dereotunu doğrayıp buzluğa çıt çıtlı poşete koyup tek kullanımlık olarak. Çünkü her zaman evde olmuyor. Ben de eşim işteyken sürekli dışarı çıkmıyorum. O yüzden 2 tane maydanoz, 2 tane dereotu aldım.
Şöyle biraz dolmalık biber aldım. Eşim buna yemeğini yiyor. Yani biber dolmasını. Yarın ona yemek yaparım belki. Ondan sonra böyle salkım domates aldım. Kilosu 5,5-6 lira öyle bir şeydi. A101'den aldım. Bu poşeti de al. Ses yapmayalım da. A101'den şöyle bir tereyağı aldım. Normalde ben hiç eve pek fazla tereyağı almıyordum. Geçen ay değil de ondan önceki ay küçüğünü aldım. Bu sefer de dedik büyük alalım. Bazen lazım oluyor. Balla falan yemek için. Böyle büyüğünü aldım. Bu da 41 liraydı. İndirimdeydi. 1 kiloluk. Yörükoğlu markası. Şöyle iki tane aç bitir aldık. Evde aslında pek fazla yenmiyor ama Rüzgar görünce istedi. Ayda yılda bir pazar kahvaltısında yaparız. Ben öyle pek aramam. Şöyle 4 tane margarin aldım. Genelde kurabiyelerde kullanıyorum. Çünkü tereyağı koyamam. Malum pahalı. Kurabiyelerde falan yapmak için. Pilavda da kullanıyoruz biz. Bunu bizim olan markayı pilavda kullanmak için şunları da
Börek.
kurabiye falan yapmak için aldım. Bu da Rüzgar'ın işi. Görünce anne salam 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 dedi, aldım. İnşallah yer, çöpe gitmez. Eşim de evde olmadığı için pek kahvaltıda bizde yenmiyor öyle şeyler. Şöyle süt mısır aldım. Bunu da ne yapıyordum ben ya?
Pizza.
Ha, pizzada kullanıyoruz. Şöyle A101'in Ahir dereotlu üçgen peynirini aldım. Biz bunu çok seviyoruz. Daha önce haftada 2 paket yiyorduk. Bayağıdır da almıyordum. Dedim yine böyle bir peynir alayım. Bunun fiyatı
10.95.
11 lira. Şöyle de büyük bir tavuk göğsü aldım. Cuma günü babamgil gelecekler. Yemek yapacağım. Ondan sonra bu da kasa indirimindeydi. Fiyatını bilmiyorum ama kız satmaya uğraşınca dedik alalım bari. Şöyle üçlü A101'in bulaşık süngerini aldım. Genelde bunu kullanıyorum.
Bu da.
Çaykur Rize'nin çayını aldık. Bu da 33 lira olması lazım A101'den yine.
Evet.
Bir tane yufka aldım ama bu yufka normal yufka değil de su böreklik yufka. Geçen yaptığım gibi yine su böreği yaparım. Yalancı su böreği. Şöyle bir tane bulaşık altlığı aldım. Ben bunu devamlı olarak kullanıyorum. İyi oluyor. Erdoğan poşetler çıkardınca benim sesim gitmez oraya. Şöyle Ülker tereyağı aldık. Kahvaltıda arada yiyoruz. Lazım oluyor.
Böyle de mikrofiber bez aldım. Aslında BİM'den istiyorum. BİM'den gidip alacağım ama modelleri değişmişti. Pek beğenmiyordum ama şimdilik bundan aldım ama BİM'in bezini de alacağım. Bu da yine idare eder. Yani bundan daha memnunum ben. Böyle sarı leblebi Rüzgar'a veririm diye arada. Ondan sonra beyaz leblebi aldık. Şöyle iki tane kavurga mısır. Bunlardan aldık A101'den. İki tane çikolata kaplamalı leblebi aldık. Bunlar ucuz, 1,5 lira falan tanesi. Kahvelerin yanında koyarım diye. Bu da üzümlü draje. Biri de fındıklı draje. Yine kahvelerin yanında. Genelde benim eşim yer. Yani kahvenin yanında kalmaz ama çocuğum da pek fazla çikolata düşkünü değil. Ben de öyle ama eşim bayağı. Bir tane soslu fıstık aldık. Bunu hepimiz yiyoruz. Oldu. Sırada şöyle iki tane markası Tat olan salçadan aldım. Bu da bayağı ezilmiş. 8 ya da 9 liraydı. Büyük salça almıyorum. Evimde de o kadar salça gitmiyor benim. Şöyle Migros'un kendinin baldo pirincini aldım. 8 lira mıydı bu ya?
Evet. İkisi 14 liraydı.
8 liraydı. İki tane alan, yani birinci alımda 8 lira, iki tane alımda 14 lira mı?
Evet.
Bence tanesi 10 liraydı. İki tane alımda 14. Tekli 8 miydi?
Evet.
16, 2 lira mı kar ettik? Allah Allah. Bu işte bir yanlışlık var ama neyse. Şöyle içime kaşar peynirini aldık. Bu da 700 gram 23 lira. Şöyle iki tane de çikolatalı fındıklı puding aldık. Bunun adı neydi? Unuttum.
Kelek.
Heh, kelek. Bundan aldık. Biz bunu turşuluk için değil tabii ki, evde yiyoruz. Rüzgar falan da yiyor. Onun için aldım. Şimdi hatta şunu alayım da.
Şöyle bulaşık tableti aldım. Bu A101'in. Eskiden BİM'in A101'i falan kullanmıyordum. Çünkü benim makinemde kalıntı bırakıyordu. Sonra Fairy kullanıyordum o dönemlerde ama Fairy de çok pahalandı. 3-5 ay önce bir tane bundan aldım A101'in. Deneyim dedim. Ucuzsa bile hani eşimin iş kıyafetlerini yıkarken makineye atarım dedim ama memnun kaldım. 20 liraydı 50'li. Şimdi de yine ondan aldım. Bingo'nun nefes aldıran hijyenli çamaşır suyunu aldım. Bunu aslında nasıl desem çok bir işe yaradığı yok bunun ama mutfakta hani gün içinde iyi oluyor. Ama mutlaka lavabonun içine normal domestosla domestosluyorum. O yüzden bundan memnunum ben ya. Bir şeyin içine karıştırıyorum, sıvılaştırıyorum, her yere sıkıyorum. Özellikle rüzgar koltuğa falan bir şey sıktığımda iyi oluyor. Bingo'nun Mutlu Yuvam yüzey temizleyicisini aldım. Bunun kokusunu çok seviyorum. Bu da indirimdeydi, 12 liraydı galiba. 3 litre. A101'den aldım bunu da. Bingo'nun çamaşır deterjanını aldım ama bunu renkler için diye düşünerek aldım ben. 30 liraydı büyük ihtimal. İndirimde diye aldım. Ama Migros'ta daha indirimdeydi. Migros'tan da aldım tabii. Bunu renkler için aldım. Beyazlar için ayrı alacaktım Migros'tan da. Bunu kullananlar var mı? Memnunlar mı? Hiç, hani ben hiç bilmiyorum. İlk defa aldım. Bunu da şuraya koyayım. Geldik buraya. Bunların fiyatlarına sen bak da. Beyazlar için genelde ben Ariel kullanıyorum. Ariel olmazsa Omo kullanıyorum. Bu da 6 kilo 30 lira mı?
3.
33 lira mı?
Evet.
İndirimde diye düşündüm. Hani pek fazla fiyatlarını bilmiyorum ama bana uygun fiyatlı gibi de geldi. O yüzden bunu aldım. Sonra Omo'nun, bu da beyazlar için değil mi? Öyle biliyorum. 7,5 kiloydu bu da. Bu ne kadar?
34 lira.
Bu da 34 lira. Dedim eşime indirimdeyken alalım. Nasıl olsa sürekli lazım olan bir şey. Evde yani 3 tane deterjan oldu. Bu kadar olsun. Rüzgar'a şampuan aldık. Bu da Ünü Baby'nin. Ben genelde Dalin'in kokusunu çok seviyorum. Ama Ünü Baby de iyidir diye düşünerek Dalin'i bulamayınca Ünü Baby'nin aldım. Bu da indirimdeydi. 12, 13. 12-13 lira bir civarındaydı. Normalde Dalin pahalı. 20 lira, 25 lira ama onun kokusunu çok seviyorum. Migros'un yağ çözücüsünü aldım. Bu da 5-6 lira gibi bir fiyatı vardı. Yine Migros'un makine parlatıcısını aldım. Öyle pahalı finish'im falan almıyorum. Bunlar da aynı işlevi görüyor diye düşünüyorum. Genelde zaten halıya bir şey döküldüğünde bunu döküp siliyorum halıyı falan ben.
Rüzgar'ın yediği dondurma. <laughs> Şöyle Domestos'unu aldım. <laughs> Bu da 16 liraydı. Bir de Bingo'nun yumuşatıcısını aldım. Bunu çok seviyorum. Arada Vernel, arada bu. Artık hangisi uyguna denk gelirse bunu aldım. Bu da 22 lira gibi bir fiyatı vardı. Ya da 22 değil mi? Öyle bir şey işte ya. Öyle hatırlıyorum. 21-22.
21.45.
Sonra en son olarak dur hatta şunu da göstereyim. Bunu da Migros'tan değil, Migros'ta baktım çok küçüktü. Yani şuradakiler gibiydi. Bir tane 22 lira ya da 15 liraydı. 15 lira diye aldım. Kasada 22 lira olduğunu duyunca bıraktım. Orada da Bauhaus vardı. Bauhaus'a girdim. Bunu 17 liraya aldım ama üçlü. Yani 3 tane saksıya ayrı ayrı da dikebilirim. Çok hevesleniyordum. Bunu da aldım sonunda. Daha da alacağım. Ama ben istediğimi bulamıyorum. Benim istediğim farklı. Yine de almak için aldım. Hiç kaktüsüm olmamıştı. Sonra eşime diyordum. Bayağıdır söylüyordum. En son dün Trendyol'dan buldum bir tane yüz temizleme cihazı. Onu sipariş verecektim. Favorilere ekledim. Sonra unuttum. Bugün de şans eseri Migros'un orta reyonda bir yerde bunu gördüm. 50 liraymış. Dün benim alacağım da 50 liraydı. Sonra bu markayı yazdım. Markası da Urban Mood. Mod. Öyle bir marka. Evet, Urban Mood. İnternete yazdım, 80 lira çıktı ama ben bunu 50 liraya aldım. Görmüşken alayım dedim. Öyle. Bir de mini boy değil, büyük olduğuna sevindim. Burada küçük duruyor ama bayağı yine büyük. Bunu da 50 liraya aldım. 370 lira değil mi? 370 lira A101 tuttu. 360 lira Migros tuttu. 17 ay 18 lira da bu. 17.90. 50 lira da bu. Bunu market alışverişinden saymıyorum. Buna ayrıydı zaten de. Bunu ayrı aldım zaten. Ne kadar tuttu market alışverişi? 376
750 falan.
750 liralık bir market alışverişi oldu. Tabii deterjan çok olduğu için biraz da fazla tuttu. Öyle. Şimdi bunların yerleştirmesi var tabii bir de. Rüzgar uyudu Allah'tan yolda gelirken. Şimdi eşimle beraber biz bunları bir an önce yerleştirelim. Tekrar bir yerlerde görüşürüz. Ama şunu beğendiniz mi? Gerçekten çok merak ettim. Ben çok beğendim bunu. İnşallah güzel güzel sunumlar yaparım sizlere.
Rüzgar yumurta pişireceğiz onu.
<laughs>
<laughs> Faaliyetine kullanacağız.
Rüzgara yumurta pişirecekmişiz bununla. Ama acayip güzel şeyler vardı. Hepsinde aklım kaldı. Yaklaşık bir yıldır da Migros'a gitmiyordum.
Artık yani her ay Migros'a giderim çünkü yani Migros A101'den daha ucuzdu. Ben Çaykur'un şu çayını 33,5 ya da 33 liraya aldım. Migros'ta 29 liraydı. Çoğu şeyi eşim diyor bizi kazıklamışlar A101'de. Mesela ama bir tereyağı ucuz aldık A101'den. Geri kalan fiyatlar Migros'la aynıydı. Migros'un kendi ürünlerinin fiyatı daha ucuz. Artık büyük ihtimal Migros'a giderim ama Migros'a gidince de elim ayağım durmuyor benim. <laughs> Az önce poşetlerdeyken az duruyordu malzeme de. Şimdi bir de burada görün. Eşim oturdu oraya, bunlar nasıl yerleşecek diyor. Bakalım. Burada daha çok durdu da bir de yakından göstereyim ya. Gerçekten çok güzel. Şunu da deneyeceğim. İlk fırsatta memnun kalırsam sizlere de öneririm. Çünkü benim cildim çok kuru. Yüzümde pul pul dökülmeler oluyor. Kış günleri özellikle burun kenarlarımda dökülmeler olduğu için yorumlarda gördüm. Çoğuna iyi gelmiş. Bakalım memnun kalırsam sizlerle de paylaşırım. <laughs> Evi falan topladık. Aldıklarımızı yerleştirdik. Buzdolabını az olsa düzelttim. Saat geç oldu. Kiler dolabı gibi oraya aldıklarımı yerleştirdim. Orada ne oluyor bilmiyorum da. Öyle şimdi size göstereyim. Şimdi su kaynattım. Nescafe içeceğiz. Şuraya aldığım kahvaltılıkları falan yerleştirdim. Alalacele. Şurada da alıç var. Kayınvalidem gibi toplamıştı. Pek de yenmiyor ama yine de bekliyor orada üzümler. O üzümler bekleye bekleye bir hal oldu. Sofraya koyuyorum. Geri aynısı gibi <laughs> alıyorum, oraya koyuyorum. Buraya yerleştirdim işte sütler falan. Burası böyle. Ondan sonracığıma size balkona çıkarayım. Şu dolabımı daha önce görmüşsünüzdür belki ama burayı biraz aldıklarımı buraya döktüm. Pirincimi falan filan filan. Burada <clears throat> bunlar hep Bim'in zeytin kabı. Sessiz konuşuyorum bu arada, saat 12 geçti. Şurada bir tanesi farklı ama evdeki zeytin boşalınca bu da bundan olacak. Ama bir ara şey yapmayı düşünüyorum. Şuralarında hep etiketler var. Ben bunları bir sıcak suda bekletip sökebilirsem çok iyi olacak. Keşke bir de böyle kapak satılsa. Büyük kapak satılıyorsa hepsini bir farklı yapacağım. Burada da ayrı bir zeytin kabı. Bunları da kayınvalidemden topladım. Bunun da arkasındakinin şekli aynı ama kapağı farklı. Bunları da zamanında A101'den almıştım. İşte kışlık melemenlerim orada. Burada da yine kışlık bir şeyler. Kışlık dediğim işte kuru baklagiller falan filan. Burayı düzledim. Aldıklarım yani kavanozlara, boş kavanozlara boşalttım. Sonra oraya çıkardım bunları da şimdi dolduracağım. Başka ne yaptım? Oradan ayakkabılar da alınacak. Makine çalışıyor. Beyazlım vardı çalışacak. Onu çalıştırdım. Bura böyle. <laughs> Karışık kuruşuk. Burayı hiçbir düzen oturtturamıyorum ya.
Kendime kirli sepet alacağım. Yok, kirli sepeti değil. Şöyle çamaşır şey yaptığım sepetten alacağım. Bu kırıldı falan. Burası da böyle oldu. Şimdi de Nescafelerimizi yapabiliriz ama yapamam. Elimde telefon var. Şunlar içine <laughs> Erdoğan beyefendi biraz çalışsın. Gerçi bayağı yordum onu da. O da bana yardım etti. Rüzgar uyuyor diye. Uyanmadı Allah'a şükür Rüzgar da. İnşallah uyanmaz.
Hatırladım.
İşte. Erkeğe iş yaptır, geri arkasından temizle. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ha.
Genelde Erdoğan temiz çalışır. Bu sefer böyle oldu. Aslında aldığım o kaselerle sunum yapacaktım ama saat geç oldu. Artık başka bir zaman. Şurayı da ben sileyim.
Artık hocam işe gidecek sabah.
Evet. Şuna biraz daha doldursana.
Sen yarım sevdin.
Bunun kıvamı iyidir. Normalde pek tadı gelmiyor diye ben çok suyla doldurmuyorum Nescafe'yi. Halbuki cam kavanozda da Nescafe'miz var ama gidip gidip hazır alıyoruz. Daha kolayımıza geliyor herhalde. Neyse, bugünlük bizden bu kadar olsun. Ama ben bunu alamam <laughs> Erdoğan. Alamam. O kadar becerikli değilim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. <coughs> Zaten alışveriş kısmını gösterdiğim taraf çok uzun olmuş. Yarın da annemgil gelecek büyük ihtimal. Ararlar sabah. Ona göre yarın video çekmeye devam ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>